Şubat depreminde en fazla etkilenen kentlerden biri de Adıyaman. Adıyaman bir başka özelliği de menzil cemaati veya işte tarikat olarak bilinen yapının, oluşumun merkezi olması.
Evet.
Dediğim gibi on binlerce yurttaş orada evsiz kaldı, evlerini kaybetti. Ve kura düzenlendi. Herhalde 8 Şubat'ta tarihte yanılmıyorsam işte her kentte farklı günlerde kura töreni düzenlendi.
Evet.
Çünkü hepsine Erdoğan katıldı, yani büyük bir kısmına tek tek orada konuştu. 8 Şubat'ta da işte Adıyaman'da düzenlendi. Ve orada aslında kimsenin fark etmediği bir ayrıntı varmış. Adıyaman'da Kahta ilçesinde Göçeri Mahallesi'nde konut çıkanlardan 7'si, 13 kişiye konut çıkıyor, 7'si Menzil cemaatini yöneten El Hüseyin ailesi. Eski soy isimleri Erol'du. Sonra bunu değiştirdiler, El Hüseyin'i yaptılar.
Ve üç oğlu da var değil mi?
Üçü, evet.
Hani hayatını kaybeden, şu anda kendi içlerinde bir savaş yaşayan üç kardeş de var ev kazananlar.
Evet. Evet. O şimdi menzilin liderliğini onlar yapıyor.
Evet.
Üçü birden tahta oturuyor. Onlar var. Onların işte eşleri, şeyh olmayan kardeşleri var. Ve hepsinin 3+1 ev çıktığını görüyoruz. Bu evler şimdi nasıl çıktı? Bu nasıl kura? Ve şeyi biliyoruz biz kaynaklarımızdan, Menzil köyünde yıkılan, hasar gören, ağır hasar gören yapı yok. Sadece caminin minaresi yıkıldı, birinin biraz kubbesi zarar gördü. Ve böyle bir durum var. Ne şanslılarmış ki diyoruz. 7 menzil mensubuna, menzili yöneten aileye mensup 7 kişiye birden ev çıkmış. Ve burada asıl mesele şu. Şimdi Menzil Holding diyoruz aslında. Çünkü çok büyük bir ticari ağları var. Aklınıza gelebilecek her alanda ticari faaliyet yürütüyorlar. Gıdada varlar, sağlık özel ilgi alanları, zaten sağlıkla alakalı şirketleri var, özel hastaneleri var, özel okul zincirleri var. Ve hatta banyo malzemesi satan şirketleri dahi var. Erol Banyo, Hırdavat diye kuyumcuları var.
Hı hı.
Böyle bir yapı. Bir taraftan derneklerinde vakıflarıyla milyonlarca lira müritlerinden gelir topluyorlar bağış adı altında. Milyarlarca liralık bir sermayesi olan menzilin şeyhleri devletten bu evi de almak istemişler. Kurada şaibe var mıdır yok mudur orayı AFAD'ın açıklaması gerekiyordu. Ancak haberden sonra ne Adıyaman Valiliği ne AFAD yönetimi hiçbir açıklama yapmadı. Menzil şeyhlerinin ve menzil ailesinin nasıl hak sahibi olduğunu anlatmadılar. Bunu kamuoyuna açıklamadılar. Yani izleyiciler de bilsin, bu çok özel bir bilgi değil buna ulaşmak. Kuraları canlı yayınladılar. YouTube'da AFAD'ın kaydı var. Oradan böyle biraz baktığınızda belki başka isimler çıkacak. Mesela Şamil Tayyar'a ev çıktığını yine o YouTube kaydından hani binlerce isim akıyor.
Evet.
Biraz böyle dikkatli izlediğinizde böyle birkaç saatinizi ayırıp oradan bazı isimleri görüyorsunuz. İşte Urfa Milletvekili yine aynı şekilde çıkmıştı.
Ve bu şekilde deprem konutu aldılar. Menzil Köyü'nün çok yakınındaki bir köye yapılıyor bu deprem konutu.
Hı hı.
Göçeri Mahallesi deniyor. Orada herhalde teslim edildi.
Ama herhangi bir açıklama gelmedi yani. Siz bunun haberini yaptınız ve herhangi bir açıklama gelmedi.
Evet. Gelmedi. Şöyle bir şey oldu. Onlar da tabii ayrı bir cemaat. İhlas Haber Ajansı, malum Işıkçılar Cemaati'nin İhlas grubu.
Hı hı.
Onlar Menzil şehirlerine ev çıkan Göçeri Mahallesi'nin muhtarıyla konuşmuşlar. Ve bir haber servis ettiler kendi sistemleri üzerinden. 2 paragraflık bir haber, Menzil'in M'si yok. Tartışılan El Hüseyin'i ailesine demişler konut çıkan. Öyle El Hüseyin'i ailesi kimdir açıklamamışlar o 2 paragraflık haberde ve muhtar da şunu anlatmış, iddiası ne kadar doğru onu da bilemiyoruz. Şimdi Menzil köyünün etrafında çok geniş tarım arazileri var.
Hı hı.
O tarım arazilerinin işte bir köşesinde de Menzil cemaatine ait bir bina varmış ve işte muhtarın iddiasına göre o bina hasar görmüş ve El Hüseyin ailesinin hepsi bu yüzden hak sahibi olup deprem konutu almışlar. Tek kayda değer açıklama bu. Hani muhtar da neticede kamu görevlisi denilebilir.
Mağdur olmuşlar.
Evet, yani koskoca devlet değil bir muhtar böyle bir açıklama yaptı. Onu da öğrendim. O bahsettiği bina işte hizmet adı altında çalışıyor menzil mensupları tarlalarında vesaire. İşte onların konakladığı, tarım malzemelerini koydukları vesaire böyle bir depo, lojman gibi kullandıkları 3 katlı bir yapı anlatılandı.
Evet. Peki şimdi son dönemde tabii çok fazla konuşulmaya başladı tarikatlar, cemaatler. Menzili bu kadar önemli kılan nedir? Yani neden menzili biz daha fazla duyuyoruz ve daha güçlü olduklarını hissediyoruz ki hissetmenin ötesinde ispatları da var. Az sonra onu da getireceğiz ekranlara. Sizin de bugünkü haberinizle de alakalı. Onları bu kadar özel kılan, daha doğrusu hükümetin bu kadar karşılarında zayıf kalmasının sebebi nedir?
Birincisi ben hükümetin zayıf kaldığını düşünmüyorum. Bile isteye yol veriyorlar. İkincisi de birçok insan, işte araştırmacı, ilahiyatçı benimle aynı fikirde. Artık Türkiye'nin en kitlesel cemaati yapısı onlar, yani dini oluşumu onlar. Daha önce herkesin malumu Fethullahçılardı.
Evet.
İşte oradan oluşan boşluğu şimdi menzilciler doldurdu.
Kamu kurum kuruluşlarına da.
Tabii en fazla kadrolaşan onlar. İşte ticarette yine Fethullahçıları yerini doldurdu.
Hı hı.
İşte Fethullahçıların TMSF'nin açıklaması vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 52 milyar dolarlık mal varlıklarına el koyduk diye. Şimdi muazzam bir para.
Evet.
Yani 15 Temmuz'dan sonra bunu açıkladı TMSF. 1200 civarında şirketlerine el koydular ve bunlar işte parasal değeri budur diye. Yani müthiş bir para. TL değil, doğal dolar, 52 milyar dolar. Ve menzil ekonomik olarak da artık Fethullahçılara yetişmiş durumda.
Ve böyle bir yapı. Benim mesela kendi sıralamam, araştırmalarımdan gözlemimden en kitlesel cemaat, ilk üç cemaati say deseniz bence birinci sırada kesinlikle menzilciler var, ikinci sırada İsmail Ağacılar, üçüncü sırada da Süleymancılar var.
Süleymancılar var. İlahiyatçılar da benimle aynı fikirdedir aşağı yukarı dediniz. Hemen İhsan Eliaçık sanırım şu anda hazır. Sayın Eliaçık, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.